C H P kurultayının ardından Fatih Altaylı'dan zehir zemberek paylaşım. Gazeteci Fatih Altaylı'dan C H P'nin kurultayı sonrası zehir zemberek paylaşım geldi. Altaylı, keşke seçim ertesi onurunuzla istifa ederek şerefli bir şekilde gitseydiniz, dedi. C H P'nin olağan kurultayında yeni Genel Başkan Özgür Özel oldu. Özel, seçimin ikinci turunda sekiz yüz on iki oy alırken Kılıçdaroğlu ise beş yüz on altı oy aldı. Gazeteci Fatih Altaylı'dan C H P'nin kurultayı sonrası zehir zemberek paylaşım geldi. Altaylı, kurultayı kaybeden Kılıçdaroğlu'na, keşke seçim ertesi onurunuzla istifa ederek şerefli bir şekilde gitseydiniz, dedi. Altaylı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Keşke seçim ertesi onurunuzla istifa ederek şerefli bir şekilde gitseydiniz. Keşke dün önünüze gelen ikinci şansı kullanıp ilk turun sonunda yarıştan onurunuzla çekilip alkışlanarak gitseydiniz. Keşke hiç değilse gider ayak iyi bir örnek olmayı becerebilseydiniz. Keşke çevrenize kimi kifayetsiz muhteris, kimi ahlaksız ve kimi de aptal bir grup yerine üç beş gerçek vatansever toplamış olsaydınız, keşke Atatürk'ün adını kurultay öncesinde de ansaydınız. Keşke Cumhurbaşkanı olamasanız bile en azından rezil olmasaydınız. İmamoğlu, kendisini arayıp helallik isteyeceğim. İmamoğlu, C H P'de yeni genel başkanın seçildiği kurultay için, dört beş Kasım benim için önemli tarihi anlardan biri oldu, dedi. Kemal Kılıçdaroğlu ile konuşup konuşmadığı sorulan İmamoğlu, bugün de divan görevim bitince kendisini arayıp helallik isteyeceğim, dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştiraki Spor İstanbul tarafından düzenlenen, Türkiye İş Bankası sponsorluğundaki kırk beşinci İstanbul Maratonu başladı. Maratona katılan İstanbul Büyükşehir Belediye İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Kurultayda divan başkanı olarak görev yapan İmamoğlu, yine karşılıklı sevgi saygı çerçevesinde mesaj dolu bir gündü. Bugün devam ediyor. Ben yüzüncü yıldaki maratonu ıskalayamazdım. Düğün anı gibi bir şey. yüzüncü yılın önemli bir anı İstanbul için. Sabah erkenden İstanbul'a geldim ve şimdi Ankara'ya döneceğim, ifadelerini kullandı. Partimizin büyüğüdür, başımızın tacıdır. Kemal Kılıçdaroğlu ile kurultay sonrasında görüşüp görüşmediği sorulan İmamoğlu, şunları kaydetti. Ben kendisini dün akşam da aradım. Sonra yüz yüze sohbetimiz, minik bir değerlendirmemiz de oldu. Bugün de divan görevim bittiğinde kendisini arayacağım. Helallik isteyeceğiz tabii ki. Sonrasında elbette görüşmelerimiz devam edecek. Partimizin büyüğüdür, başımızın tacıdır. Muhtemelen her konuda, birçok konuda deneyimlerinden başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere hepimiz faydalanacağız, diğer genel başkanlarımızla dönem dönem buluşup konuştuğumuz gibi. Kendilerine sağlık diliyorum. Allah sağlığını versin. Ömrü uzun olsun. İnşallah yine hep birlikte çok güzel anlarda buluşalım.